Ortaokul 7. sınıftaydım, son dönemdeydim. Antrenörlerim geldi, seçme yaptılar okullar okul için. Ben de katıldım, öyle devam ediyorum. İlk başta tepkileri kötüydü, sonradan olumlu oldular. Çok sevindiler, şu anda çok destekliyorlar. İlk başta boyun kısalır falan demişlerdi. Ondan sonra daha çok uzadım. Derecelerim olunca onlar da sevindi. Olumlu düşünüyorlar, arkamdalar, destekçiler. Boyum uzadı. 20 santim falan yaklaşık uzadı. Vücudum şekillendi, daha sağlıklı oldum.
Kaç boyundasın?
1.75 boyundayım.
O zaman kaç boydaydın ilk başladığında?
1.60 falan. İl yarışmalarına katıldım. Türkiye yarışmalarına katıldım. İkinciliğim var. Avrupa yarışmasına katıldım. Avrupa'da koparmada 73 yaptım. Avrupa ikincisi oldum. Silkmede 75 ile Avrupa üçüncüsü oldum. Totalde de üçüncü oldum. Olimpiyatlara çıkıp 2028'de derece yapmak istiyorum. Türkiye'mi en iyi şekilde temsil etmek istiyorum.
Halter boy kısaltmaz. %80 zaten genlere bağlıdır. %20 çevre etkenlere bağlıdır bu. Halter boy kısaltmaz. Zeynep'te de gördüğümüz gibi herhangi bir sıkıntısı yok. Yani ailelerimiz bu spora boydan dolayı, Naim Süleymanoğlu, Halil Mutlu'dan dolayı biraz ön yargılı yaklaşıyorlar ama herhangi bir ön yargısı yani görüyoruz. Örnek olarak sporcumuzu gösteriyoruz buna. Dediğim gibi herhangi bir boy kısalığı ya da nasıl desem herhangi bir sağlıklarına bir sakıncası olmuyor. Bu yüzden halter branşını öneriyoruz. Zeynep'i de şu an 2028 olimpiyatlara hazırlıyoruz. Haftanın 6 günü kendisi performans sporcusu olduğu için haftanın 6 günü antrenman yapıyor. Düzenli şekilde teknikleriyle birebir ilgileniyoruz. Yani Zeynep azimli bir sporcumuz. Yani istediği zamanlar da oluyor antrenmanda. Tabii yapamayınca biraz moral bozukluğu oluyor. Ama moral bozukluğu daha da onu hırslandırıyor. Sakatlıklar oluyor ama buna rağmen antrenmanın üzerine gidiyor. Düzenli olarak antrenmanlarına katılıyor.